Ben.
Hmm.
Sen bilirsin.
Oğlum. Eros'um.
Lot mu yapıyoruz yine?
Bakarız. Duruma göre. Çok atlayan var.
Kerim'in mainleri sayayım mı sana Yunus?
Söyle abi.
Gölhisar, Los, Hospital, Burdur, arada School.
Bak. Aynen.
Arada San Martin.
San Martin, El Pozo.
Aa doğru bak. Bak, bak, o, o şimdi aklıma geldi, atladım. <laughs>
<laughs>
Nereden hatırlattın ya?
Gelen var.
Ben iki yüz bin alam alıyorum.
Bunlar uzuyor gibi. Ben direkt şu beş katlı iniyorum. İşaretledim. Direkt sıkacağım adamlara. Uzuyor bunlar hacı tarafına doğru. Aha vallahi skop da çıktı lan.
Ulan çatıda silah çıkmadı. Pompalı var.
Adam yanlışlıkla headshot dedi benden. Yanlışlıkla bir hit atsam adam ölecek. <laughs> En soldaki. Ah be.
Sıkamıyorum, sıkamıyorum. Elimde işaret fişeği var. Atayım mı lan üstüne bunu, korksun ölsün. Korkudan ölsün.
Bam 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 bam. Ulan be, bir litre çocuk düştüydü lan.
Abi o silah bende olsa zaten düşmüştü yani. Hit'e gerek yok.
Allah Allah.
Kavgada söylenmez Yunus.
Biliyorsun bunları yani.
Kavgada söylenmez Yunus.
Abi ben hiç kendimi övmeyeyim mi?
Evet.
Alt alırım, teşekkürler.
Ben de alırım, teşekkürler.
Siz alırsanız benim neyim eksik, teşekkürler.
Bulursam veririm sana kendi altımı, teşekkürler.
Allah versin abi.
A R komp var. Atarım.
Alırım, teşekkürler. Alan varsa alabilir. Teşekkürler.
A R flash da var fazladan. Yelek üç var burada. Bir numara en alt kat.
Abi drop'u nereye attı bakan oldu?
Hayır. Biz dropsuz oynarız.
Bu ben de takıntıya almasam da görmem lazım.
altı x var.
Aldım abi onu. Yanına.
Mini bulursanız. Elimde kar var.
Mini şu binada var. Alttaydı sanırım.
iki numara alt kat. Tamam, ben onu alırsam fullüm.
Sadece sevdim.
Öldü mü?
Öldü adam. Adam sevmekten, sevmekten başka ne yapabilirdi ki?
Adam sevmekten gitti usta.
Uzatılmış isteyen var mı?
Bana lazım değil. M dört var. Scar var.
Bana, bana da değil. Bana sadece altı lazım.
Başka?
Mini senin bu numaranın alt katında değil mi?
Alttaydı abi. Altta diye hatırlıyorum.
Tamam.
Hatırlıyorsa mahvoldum.
O kadar diyorsun ha?
Tabii.
Bulamazsan elimdekini yine veririm ben.
Helal lan Yunus.
Oo.
Helal lan Yunus.
Lan Yunus bu verme işlerini iyi yapıyor ha.
Ben hazırım. Gitme, gitmemiz lazım. Go.
Tamam, şu miniyi alayım Kerim. Gidelim. Alt, en altta yok. Bir üstüne bakıyorum.
Bir üstü o zaman.
Atakan bin, seni arabaya bırakayım. Hatta sen minibüs al. Bizimden Mirado'yu alsın.
Abi minileri değişebilir miyiz?
Olur.
Bunlar. Neyse biz gidelim Atakan, yürü.
Geldim geldim.
Abi Mirado'yu alın.
İşaretimde Mırrado var. Atakan buradan yavaş gel. Kaya var.
Kerim bu dün weekend'de de seni vurdun adamlara. Son son adam öldük ya Luk iki iki K'ler iki L'ler.
Vallahi hatırlamıyorum.
Oyunda. Daha ne yapayım daha ne yapayım dedin ya.
Atakan burası boş.
Abi ben sürmesem iyiydi.
Sorun yok.
altı X ve A R kompu buraya attım. Yunus yerden de alırsın. Smoken bir tane.
Abi dedim ben sana sürmeyeyim diye.
Yunus bizi batırdın şu an.
Yukarıdan rotasyon gidiyor abi. Buggy var.
Duydum.
Buggy var. Buggy de gidiyor.
Yani sıkarsak ölürüz.
Yoldan mı geliyorlar?
Evet geliyor galiba.
Ya beyler şurada rotasyon yolu var bak şöyle.
Kanka onu Yunus'a söylersen sevinirim ya, sana zahmet.
Sessiz. Atakan adam. Adam dur.
Yunus.
Biri sol compound'a girdi markım.
Yunus sen bizimkilere git.
İki hit de abi dolmuş.
H S'liyim. Girdim hemen Atakan.
Yunus sen bizimkilere git.
Abi sen ne yapıyorsun?
Bandajdayım.
Araba alıp geliyorum.
Bana sıkıyorlar.
Çocuk bayağı iyi vuruyor.
Nereden abi?
Üstünüze çekiyorum. Otobüs kalkarsa. Gel oğlum.
Tıbrıkçım bize üç kişiyle baskın yapıyormuş. Tıbrıkçım çok teşekkür ederim kardeşim.
Hala sıkıyor.
Dolmuş oraya geldi.
üç kişi mi üç kişi hiç fark etmez kardeşim.
Hangara. Hangar takım fark. Hangar var yukarıda. Mark.
Atakan bizim çıkmamız lazım da. Gidelim.
Abi.
Yunus hiç uğraşma, aşağı gel.
Geldim abi geldim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Tavukçum, Tıbrıkçım hoş geldiniz kardeşim.
Bindin mi? Dur şunu içeyim gidelim.
Bunlar fight'a girdi.
Nak var. Nak var. Vurdum.
Devam et abi.
Nak var bir dakika.
Kerim burada durmuş.
Devam, devam, devam. Adam çok fena vuruyor. Araba vermeyin. Nakı çekemedik ya. Devam ediyorum. Hala fight diyor mu la bunlar? Yok, oraya farklı bir takım gelmiş. Buraya ne yapmışlar lan? Konteyner konteyner yapmışlar lan. Z'ledim. Atakan araç.
Üstünüzde araba geliyor.
Atakan sana geldiler ha. Şu arabayı sıkın, şu arabaya. İlerleme fazla, ilerleme dön, ilerleme dön.
Elinize sağlık. Dikkat edin. Her yer açık olduğundan herkes görüyor. Çok güzel.
Yukarı smoke var iki yüz on beş.
Adam bak seni net görüyor, sabit durma. Soldaki adamlar.
Markımdan da kaldım şurada. Kilin geldi.
Geldi senin herhalde.
Aynen.
Kerim fişek var ha.
Atın. Araç.
altı var mı Atakan o adamda?
Yok. altı x var.
Ne?
altı x var. Orada adamlar
Bu adamda da var herhalde. Bu adamda da var.
Koşuyor. Koşuyor yüz yirmi beş. İşaretimdeki kayada kaldı çocuk. Devam etti. Şu kayada. Tek.
Gördüm.
Tek.
Şu tepeye çıkabilirsen orada şey vardır, scope. sekiz vardı herhalde.
Kanka K KNT. Dur ben oraya smoke atıyorum.
Nerede Rus bilmiyorum ki.
Gider mi smoke oraya?
Ha, orada tepede.
Gitti. Aşağı düştü. E S'li, ben de E S'liyim.
Şu ev adam mı gelmiş?
Kanka o eve adam geldi, biz burada ortada kaldık.
Atakan'ı geçmeniz lazım birinizin. Otobüsü iyi kullanın bu arada.
Deneyeceğiz.
Oy kaskı tamamen aldı çocuk. Drop iniyor mu? İniyor da onu nasıl alacağız ki? Oraya çık. Kaç smoke var Yunus?
Benim mi abi? İki.
Aha.
Birini atıp veririm.
Ee, yo, şuraya e, drop'a doğru yol yapar mısın?
Kask vardı adamda şunda. Tepedekinde.
Tam gerek kaldı mı? Kalmadı. Kaldı mı? Damage yeme.
Otobüs cover al. Otobüs cover al.
Otobüs cover'ım da kanka tepede sıkıyor ya.
Güzel.
Burası var. Markım. Çıkacaklar.
A V M var, almak istersen al.
Hangar
Ben kullanmıyorum A V M. Ya hangar işi gücü bıraktın.
dört sıkıyor.
Gerçekten bize mi sıkıyorsun yani?
Hangar çıkacak şimdi. Impala da çıkacak. Varsa. Ee, araba çıktı.
Gördüm evden çıktığını.
Bir, bir numara. İki kişiler.
Sen öldün Kings, biliyorsun değil mi?
Araç.
İki araba. Bizi oynayabilirler.
Burada.
Oynarlarsa neydim var. Sollu bir oyun yapacağım.
Sık onlara.
Arkasında
Bizim burayı komple görüyor lan adam.
Durdular kulübenin orada herhalde.
Gördüm. Teker ne adam arabasının?
Al scope. Scope attım sana.
Al al. Bizim teker önemli.
Var abi sekiz. Aha on beş x. Güzel.
Ne kaldı ev orada?
Gelelim biz sana. İyi mi burası?
Hayır. Adam Taliban çatısı. Adam Taliban çatısı.
İn, indi mi? Ya ortada. Muhtemelen inmedi ha.
Abi solda görüyor, ona göre fazla açılma.
Tamam.
H S L. Atakan bunları oynuyorlar herhalde ya.
Çocuk. Üçteki çocuk darlıyor ya.
Yok yok bakıyorum da.
Burası dolu.
Bir arabayı kulübeye doğru sürdü.
Atlayamadım.
Güzel.
Hu hu. Yat aşağı kemik. Öyle piklenmez.
Beyler şu evde çıkacak ha. İşaretleyemedim ama anladınız siz.
İki numara tamam.
Atakan Murat sen de ben şuraya bakacağım bire. Bir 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 çıkacak.
Kanka e, yüz yirmi beşteki sumo görüyor musun?
Araç. Araç araç. Balya'ya oynadılar. Balya'ya. Oraya oraya çok güzel nade atarım.
Aynen balyaya oynadılar. Yukarı görüyor beni, darlıyor.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Atakan'a baksın biriniz. Atakan'a Atakan'a.
Atakan'a gittim.
Yapma kanka.
Gidemedim.
Safe rest safe.
Oyuncaklar bu arada.
E, da, Yunus hemen Kerim'e koş. Koş sen koş.
Kerim'e mi Atakan'a mı?
Ben Atakan'a geçiyorum.
Ben iyiyim.
Kerim'le oynadım mı?
Oo!
Güzel. Asiste geldi benim.
Temiz mi?
Hacı Bekir lokumu.
Markım.
O zaman ben geçmedim Atakan'a.
Kaya.
Burada kaldım.
Geçme, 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 geçme. Yunus geç.
Eline koluna sağlık.
İki takım var.
Atakan oyna.
Ben bu çocuğu,
Yunus.
Açıldı mı?
bu çocuğu bitireceğim ya.
Kişiler şu kayada biri yeşilde.
Neyde giderim istersen.
Ben de giderim.
Eve dikkat edin ha.
Şey, evde var doğru.
Eve dikkat edin, eve dikkat edin.
Pardon.
Evi smoklamışlar bak. Kaç kişi girdiğini bilmiyorsun.
Bu adam şimdi şu smoke'un içinde mi? Nade'i boş harcama bence. Nade kötü. Çok iyi nade de ölmedi.
Ev alt kat.
Çocuk.
Dışarıyla pikleşecek. Smoke'tan içeri girdi öbürü siyah kıyafetli.
Bir daha kayanın arkasında hala.
Çok güzel.
Güzel soru aynen.
Ev çıkacak bak, acele etmeyin, ev vuralım. Bende yelek yok ki ya.
Kanka drop'a bakıyorum sana yelek dur. Bunda da yok.
Öldüler.
Elinize sağlık dön. Eline sağlık dön.
Şurada marka. Markın bir kişi koştu. Bir dört.
Buz basıp geliyorum. Aa solda bir daha var. Sol sesi aldım. Kar sesi. Ev.
E, ev zaten var kanka, evin olduğunu biliyoruz.
Evin biri dörde oynadı, haberiniz olsun.
Beyler ben yelek çekmem lazım.
Üçü size oynatmamam lazım benim.
Oynadı. O, solda solda en solda adam var. En solda en solda en solda. Tut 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 tut. Beyler gaz dışı adam var. Dörtte.
Sessiz bende sessiz sessiz sessiz.
Dedim ya.
Lako.
Direkt dönüyorum. Berke dön, Berke dön, Berke dön, Berke, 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 Berke. Berke ilerleme kanka.
Ev çıkıyor smokladı.
Üç numara nak. Üç nak.
Bak.
Ne çekeceğim? Ama şey. Yelek çekeceğim. Yok ki.
Lako.
Sol altıma bakabiliyorsunuz mu? Beyler.
Bakıyorum.
Ben bakıyorum ben bakıyorum. Bir kişi kaldı orada. Bir veya iki. Smoke'da adamını kaldırıyor. Smoke neydi at kankim şuna.
En sağ smoke mu?
Em alanla beraber olan.
Bir daha nak.
Çıktı.
Üçünü daha nak.
Yunus, Smoke'un ya solu vardır ya sağı vardır bak kanka.
Öldü, öldü, öldü smoke.
Bu alanla beraber olan dedim işte.
Ya ben alanla beraber ben nasıl bileyim?
Olmamış olması lazım.
Kanka açılmayın, açılmayın.
Smoke hala var.
Benim vurduğum direkt öldü bu arada, söyleyeyim onun infosunu. Benim yerim iyi. Eve oynuyorum sadece. üç numaraya.
Smoke açılıyor.
Smoke'daki adam ölmedi mi ya?
Bak bir kişi daha
Öldü bile.
Smoke'taki direkt öldü.
gördüm. Ölmüş o zaman.
Öldü öldü.
Kanka ev vurdu. Smoke da yok.
Smoke bende de kalmadı.
İkinci düşüşüm benim. Kimi yakın kimse yakın.
Düşüyor baksanıza. Ben direkt koştum.
Nak.
Bravo.
Kaldı.
Bak var lobaya da ben kaybettim.
Sen tuttu.
Teşekkür.
Kendi nade'ini geldi.
Bitteyim. Bravo. Best Pro var şimdi son.
Neresi kaldı?
Sonuncu evin içindeydi.
Ev ev ev.
Best Pro, T R Best Pro mu ne? Dört defa düşürdüm piç çocuğu. Kask yeleği yok.
Evde. Molly çekti biri ha.
Arkasında
Ben attım.
Bravo.
G G.
Elinize sağlık.
Çocuğa yalnız bir koydum. A V M'yi. Yani bir klip alabilirse.